Arkadaşlar şimdi bit pazarına gidiyoruz. Gene bugün Perşembe. Ee, Perşembe ise bit pazarı günü gelmiş demektir. Bugün yine bit pazarındayız. Bu sefer yanımda saklanma saklanma. <laughs> Saklansa da onu meşhur edeceğim. Ebru var. <laughs> Ebru kuzenimle beraber bit pazarına gidiyoruz arkadaşlar.
Pazarına. Bit bit.
Neler yapacağız?
Aynen.
Bakalım. Daha eğlenceli geçeceğini düşünüyorum çünkü başlı başına bir eğlence ee, silsilesi var burada.
Ay sormayın ha, sabah yedide aradı beni.
Bakalım. Görüşürüz. Arkadaşlar eldivenlerimizi taktık ve şu an bit pazarını geziyoruz. Sizin için bir şeyler bulayım. Bunun ne olduğunu bilen, <laughs> bunun ne olduğunu bilen varsa söylesin arkadaşlar. Çünkü ben bilmiyorum. Adam dövmeye birebir. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? on iki. Bak bakalım gözümüze ne kestireceğiz.
İlaç kutunun içine
Arkadaşlar. Yok, sıfır olmayan, o tarz şeylerde sıfır olmayanı almıyorum ben. Tablolar çok güzel. Sanat eseri.
Ha tablo.
Sanat eseri tablolar. Evet arkadaşlar.
Bunu iyi yapmışlar.
Maske yapmışlar. Aa, kolyeye bakar mısınız? Şıngır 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 şıngır. Farklı.
Çiçek sepeti.
Hmm. Bu kim acaba? Tanıyan var mı? Belki kendini görürse bir gün. Bir yerlerde. Aa, bit pazarına düşmüşüm ben. Aa, tabağın güzelliğine. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bugün çok böyle aman aman bir şey bulamayacağız gibi geliyor bana. Hı hı. Şuraya bakayım. Şuraya bir bakalım arkadaşlar. Bugün ne alacağımı çok açıkçası bilmiyorum. Şu tabaklar da çok güzelmiş Karaca'nın.
Ama altı tane yok. Hep beş tane zaten. Niye altıncısı yoksa? Çöpe atarken beş tane atıyorlar. Şundan annemin de var aslında. Güzel bir tabak değil mi ya? Harika. Güzelliğe bakar mısınız? Çay tabağı olarak falan kullanılabilir aslında. Aa, bu takım da çok güzelmiş. Gerçekten çok şık. Ama devamı yok bunun da. Maalesef devamı yok. Arkadaşlar.
Bundan lazım bana da bulabilirsen alsana.
Alyan yıldız, Alyan yıldız gibi olan mı? Kaç numara olacak ki?
Birinci evdeki
Hiç sorun değil, ben oralarını kırparım. Bu ne acaba? He. Nereden gitti? Gel Ebru'nun baktığı yere bakalım. Ne var yok? Sen on lira ver, ben de elli lira. Ben sana beş lira veririm. Çıktı acaba? Ay, tencere ne kadar güzel olmuş. Ha. Bir şeye benziyor. Bak şuradakine bakayım. Aa. Aslında bu da iyi.
Ne kadarmış ki? Ne kadar o?
Ampul takarsan olur belki. Ha?
Bende var ondan.
Ampul mü?
Var. Ondan var.
Bir bak da.
Yok, bunun aynısından var bende.
Ha, lambanın aynısından. Çok tatlı değil mi? Ama şey, alt kırık. Neyse. Altı çok sağlam değil. Şu ne?
Onu satarsın.
Ama altı sağlam değil. Altı sağlam olsa. Şu porselen mi? Melamin. Ay çok tatlı ama. Küçücük. Aa, bunun bende şeyi var. Peçeteliği var. Çok güzel. Bir şey yok. Hı hı.
Raf. Raf demiri. Aa, baharatlıklara bak minicik. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. En güzel tezgah burası. Buradan başlayalım. Evet. Den, den, den. Aa, şu da güzelmiş. Aslında al- ha? Avize. Avize. Ha, yukarıya asmalı salona falan işte iki tane olacak. Efsane. Bence çok güzel. Çok pahalı normalde bunlar. Ortasına da mı takılıyor? Yok. Güçlü. Şu da çok güzelmiş ama ahşabının rengi biraz daha koyu olsa daha güzel olabilirdi. Ve burada da oyuncak. Oyuncak reyonu. Ay şuna bakın arkadaşlar. Oo! Çok çirkin. La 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 la. Bugün pazarın bugün pazarın pek tadı yok maalesef. Çok döküntü gelmiş. Bugün pazara çok döküntü gelmiş. Çok da güzel şeyler yok. Yani bugün. Aa, bunlar çok tatlıymış. Kaşığını koyuyorsun yanından. Ebru nereye gitti? Hmm. Bazı şeyleri anlamıyorum. <laughs> Gerçekten ne için üretilmiş olabilir diye düşündüğüm o kadar çok şey oluyor ki.
Üst katı gezdik, hiçbir şey bulamadık bu hafta. Hadi aşağıya bakalım. Genelde aşağısı pahalı oluyor ama belki bu hafta orada bir şey bulabiliriz. O senin dediğin malzeme burada vardır adamlarda. Evet bu. Kaç numara olduğunu sorman lazım. Bunu göster. Kaç numara olduğunu sorman lazım. Resmini at. Buralar genelde erkeklerin işine yarayan şeyler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Alet hırdavat mı deniyor, ne deniyor? <laughs> Malzemeler. Eldivenlerim parçalanmış artık. Battım, battım. Uu, ne yapıyorsun? Neye? Avize için mi?
Ben senin bu ampulden.
Al diyelim hangi renk istiyorsun diyelim ha. Mavi. Mavi.
Yok benimkisi evet sarı.
Şu şu sarı biliyorum. Aha.
Daha ışıklısı da var bak güzel.
O çok gözleme oluyor. O beni mahvediyor.
Yok yok. Daha gece lambası gibi tok. Boyalı. Boyalı.
Evet, ne kadar bu? Beş yapsana.
Yedi, yedi buçuk o.
Beş yapsana.
Ay ne kadar pahalı.
Kırmızı.
Beş.
Yap, yapamıyorum.
Beş yapsana.
Yapamıyormuş.
Beş yapsana.
Yandı mı? Buluruz ya.
Beş yapsana.
Kırma.
Zaten toptan fiyatım ya abla, o yüzden.
Buluruz buluruz. Bilmiyorum ki fiyatını, gel boşver. Hmm, burada da oyuncaklar var arkadaşlar. Oyuncaklar. Boş ver ya. Onu buluruz, pahalı burada. Pahalı dedi yani. Kat arkadaşlar. Biraz daha dizme ürünler. Daha önce de ay şu kelebek takımı çok güzelmiş.
Evet, güzelmiş.
Dizme ürünler var. Dizildiği için tabii pahalı.
Aa şu.
Oh.
Tam ben.
Mis. Vallahi.
Hep karşıma çıkıyor. Burayı daha önce gezmiştik arkadaşlar. Bunlar uydurma tabii bu fincanlar. Şu fincanlar aslında çok pahalı satılıyor internette. Ee, ikinci el uygulamalarında. Ama bunun altları bunlar değil tabii ki de. Bunların altları daha farklı. Güzel şeyler var. Şunları görüyorum dolapta bu ara çok pahalı satıyorlar.
Sade var mı?
Aa, şu tabaklar çok güzelmiş. Keşke kırılmasaymış. İnanmıyorum, melamin mi? Ne kadar melamin gibi duruyor. Çok güzel bir şey belli. İtalyan. Harika değil mi? Yalnız şuralara gitmiş. Dört tane. Aa, şunlar da çok güzelmiş ama bunlar da kırılmış. Bu da şarj cihazı. Hangisinin şarj cihazı? Casio. Çalışıyor mu acaba? Buradan gidelim gel. Oradan döneceğiz. Şurada battaniyelerde temiz var mı acaba? Pes mi ediyorum diyorsun?
Uygun ediyor tam. Valla öldüm ya. Ay.
Aa, daha yeni başlıyoruz.
Baksana gıcır gıcır.
<laughs> Boyamışlar yukarıdakileri, aşağıda yüz liraya satıyorlar. Arkadaşlar çok yorulduk. Yemek yiyeceğiz. Oturduk, mola veriyoruz. Son son elimde bu kaldı. Gerisini arabaya götürdüm. Bunu sadece on beş T L'ye aldım arkadaşlar. Çok tatlı. Yemeğimizi yedikten sonra çok azıcık daha devam edebiliriz belki. Görüşürüz.